Milyoner Rakip Bul'dan herkese iyi akşamlar. Bozbears FC, Zalimler Gücü FC karşılaşmalarını sizlerle beraber izledik. Harika bir mücadeleyle Atakan. İki takım da mükemmel oynadı ama bir geri dönüşe imza attınız. Sonra da toparlanmasını iyi bildiniz ve galibiyetle ayrıldınız. Söz sende, dinliyoruz.
Öncelikle takım arkadaşlarımı, sonra da rakip takımı tebrik ediyorum mücadeleleri için. Gerçekten Rakip Bul izleyicilerine çok güzel bir derbi tadında bir maç izlettiğimizi düşünüyorum. 4 maçtır kazanamıyorduk. Takımımızın üstünde bir sıkıntı vardı. Bugün bu galibiyetle beraber bu sıkıntıyı da attık. Üst üste galibiyetler almak istiyoruz playoff için. Siyah gruba çıkmak istiyoruz. Maça tutuk başladık dediğiniz gibi 2-0 geride başladık ama sonradan bizim takımımız gerçekten çok karakterli, sahaya mücadele koyan, emek koyan insanlarla kurulu bir takım. O yüzden geri düşsek de asla pes etmedik ve maçı 6-3 gibi bir farklı bir skorla da kazanmasını bildik. Önümüzdeki maçlarda rakip takıma başarılar diliyorum. Biz de üstüne koya koya devam edeceğiz.
Ben de üstüne koya koya devam edeceğinizi düşünüyorum ve galibiyetlerin devamını diliyorum.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Ve sizleri finallerde görmek istiyorum çünkü çok güzel bir takımsınız. Evet, dediğin gibi rakip de çok iyi takım.
Sağ olun, çok sağ olun.
İki derbi muhabbeti geçti. Hava güzel, zemin güzeldi.
Evet.
Sizler çok iyiydiniz. Ben teşekkür ediyorum Rakip Bul adına. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar diliyorum.